Vita, Vita, ha Vita izletiyor mu? Hayır abi Vita Vita diyorsunuz lan, nerede ya?
Bir herhalde görmüş abi, ondan bahsediyorlar bence.
Olmaz. Ee, hakemler
Aynen Vita
Kaçıncı?
inceliyorlar.
izliyordu.
yedinci dakika mı?
Hakemler e, sözcü
yedinci dakika.
Aynen abi.
Git yediye. Gitmiyor ki. Geri sarmıyor. Hah sardı lan.
Ben de merak ettim.
Dur bakayım. yedinci dakika. altı, yedi. Heh vallahi tam yerini buldum ha.
geçti.
Dur. Bak.
Görüyor,
Vitalik ağacın arkasına geçti.
Bak.
dönüyor.
Scientific'in baskısı ortaya çıkacak. E, Vitalik G G. Atışlar geldi şimdi Scientific'ten ve Vitalik de burada yerde kaldı.
Tamam düşürdü.
Ve Invictus ekibi bu arada yumrukla öldürdü Vitalik'i.
Bak yumruk atıyor aynen. Şöyle bir şey var.
Mermisi de var.
Şöyle bir şey var. Mermiyi geçtim. Arkanda buggy var. Buggy'yle de ezebilirsin.
Evet.
Direkt bir takım sırf bundan da elendi zaten abi.
Hmm. Ki mer mermisi zaten var.
Ve baksana zaten tepkisini de görüyorsunuz abi.
E, Scientific Vitalik'i yumrukla öldürdü W P Legehta.
Evet.
Fury ekibinden bir oyuncuyu düşürmüş. E, Vitalik de burada yerde kaldı. Ve G G.
Kurşun olduğunu nereden görüyorsunuz da?
Atışlar geldi şimdi Scientific'ten ve
Kaç tane sıktı İlhan abi?
Ha
Vitalik de burada yerde
Hani
ha ha.
kaldı.
vardır diye tahmin ettim.
Ondan sonra gerisini bitirdi.
Ve Invictus ekibi bu arada
Olabilir.
Abi çünkü daha hala mermisi var.
yumrukla öldürdü Vitalik'i.
Çünkü şey animasyona
Ee, Scientific Vitalik'i
beş altı tane mermi sıktı
geçmedi.
yumrukla öldürdü W P L G.
sadece.
Ya
Zaten animasyona geçmedi.
Atışlar geldi şimdi Scientific'ten
abi.
Mermi değiştirme animasyonuna.
ve Vitalik de burada yerde kaldı. Ve Invictus ekibi bu arada yumrukla öldürdü Vitalik'i. Ee, Scientific Vitalik'i yumrukla öldürdü W P Legehta. Fury ekibinden bir oyuncuyu düşürmüş. Ee, W P ve Fury bir kez daha karşı karşıya gelecek bu noktada.
Vay be. Yani sıkarsın.
Ekibi bu arada yumrukla öldürdü Vitalik'i.
Şöyle bir şey var yani. Hani bilmiyorlar mı abi bir takım e, yumruktan elendi diye. Diskalifiye oldu diye. Hani niye yaparsın ki, arkanda bir de buggy var. Kurallarda da yazıyor.
Değil mi?
Okumadı herhalde.
Gereksiz olmuş. Çok gereksiz.
Çok gereksiz baba.
Yani gereksiz yumruk atmış abi.
Ligi birinci olarak götürüyorsun. Belki alacaksın. Bu yap bu yapılmaz baba ya. Kurşun olmasa bile buggy'ni alıp ezerdin. Ne olursa olsun. Bir takım sırf bunun yüzünden elendi zaten. Yazık olmuş vallahi. Vallahi yazık olmuş. Beklemiyordum.
Almışlardı.
Mermi olmasa bile yumruk yasak. Kurallarda yasak olarak yazmışlar zaten. Başta, en başta duruyor. Yayın durdu. Neyse geç.